Merhabalar çocuklar, gençler ve hep genç hissedenler. Uzun bir süreden sonra evet video çekmeye devam ediyoruz. Scary Teacher'la karşınızdayız. Şimdi cookie yapmış, yiyecek ama biz ona bir şaka yapacağız. Bakalım nasıl bir şaka?
Ben de.
Bak nasıl bir şaka yapacağız. Gel gel, sen de gel. Oynuyoruz şimdi.
Böyle yap.
Evet, Neslişah Yusra da bize katıldı şimdi. Oynuyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle gidip zili çalmak istiyorum ki aşağı insin. Çünkü ben yukarı çıkacağım. Evet. Bir daha basalım. Döndü. Tamam, döndü. Tamam, biz şimdi ne yapacağız? Yukarı çıkacağız. O yukarı çık aşağı insin diye zile bastık. Çıkalım mı?
Fake. Çık.
Merdivenden çıkalım. Bizi görmesin. Şimdi ne arıyoruz biz? Biz ne arıyorduk? Biz bıçak arıyoruz. Evet, bak kuşun kanadında da bıçak görünüyor gördüğün gibi. Evet. O reklam, biz reklamla almak istemiyoruz. Biz normal nerede bulunuyor onu bir bakalım. Şu odaları bir gezelim. Hangi odadaydı onu da hatırlamıyorum ki. Böyle o yüzden inceleye inceleye gidiyoruz. Değil mi? Neslişah Yusra.
Hı hı.
Şimdi neredeyiz? Mrs. T'nin odasındayız. Banyosuna girdik. Ay her yerde gezdik ya. Nerede bu? He? Nerede? Burada olabilir mi? Aa, işte bulduk.
Dışarıda.
Evet evet, o kapıda kaldı. Takılı kaldı bak. Biz zili çaldık ya. Biz şimdi dışarı gideceğiz de şeye gideceğiz. Nereye gideceğiz? Dur.
Bak o da. Görebiliyor musun?
Evet. Görebiliyorum. O kapıda kaldı. Biz şimdi bir aşağı atlayacağız da çok yüksek. Enerjimiz bitmesin. Yavaşça atlayalım.
Vay!
Atladık.
Enerji var.
Evet.
Ben de.
Hı hı. Bak o kapıda ama bizi görmedi. Biz şimdi buradan şu aşağıdaki kısma gideceğiz. Burada ne var? Biz ne alacağız buradan? Buradan kağıt alacağız. Karton keseceğiz. Şu yuvarlak şekilleri olan, daire şekilleri olan.
Anne.
Bak kesiyoruz, gördün mü?
Anne.
Evet bak şimdi bunları neden kesiyoruz? Çünkü bunları kurabiye şekline dönüştüreceğiz ve Mrs. T'yi kandıracağız. Evet, Mrs. T'yi kandıracağız da şimdi taş koyacağız üstüne, gidip şurada bir yerde taş koyacağız. İşte burada. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyoruz değil mi? Mrs.
Hı hı.
Şaşra.
Evet.
Evet. Bak sanki çikolatalı kurabiye oldu gibi. Ama tabii ki daha iyi olması için yani cupcake gibi sayılmaz ama senin canın sanırım cupcake istedi.
Cupcake gibi bir şey.
Ha?
Bugün
Evet ama pasta da.
pasta da olur. Evet, haklısın. Neyse şimdi bak buraya koyduk. Buradaki spreylerden alıp sıkacağız üstüne. Kurabiyeye benzeyecek iyice. Sonra da alıp onu gerçek kurabiyelerle değiştireceğiz. Sonra da Mrs. T onları yiyecek. Yiyecek mi?
Hı?
Bakalım nasıl bir tepki verecek. O hala kapıda kaldı, görüyor musun? Yerinde sayıyor. Bak bak nasıl takıldı kaldı. İyi ki de kaldı. Bizi yakalayamıyor. Biz ne yapacağız? Şimdi mutfağa inmemiz lazım. Mutfağa ineceğiz. Ya şu merdivenlerin birini bir tarafa birini bir tarafa koysalardı karşılıklı daha rahat olurdu işimiz. Şimdi mutfakta şurada bir tepsi var. Evet, burada. Şimdi bunları değiştiriyoruz. Ve sonra kaçıyoruz. Bakalım. İzleyelim. Tepkileri bir görelim. Değil mi?
Evet, sonra da bu bitireceğiz.
Evet, bak Francis getiriyor. Bak Mrs. T'nin evet tepkileri. Aa, dişleri kırıldı. <laughs> Evet. Francis bile gülüyor. <laughs> Dişleri kırıldı. Francis'e attı dişlerini. Oo, çok fena.
Landı mı?
Evet.
Neden?
Evet, şimdi yeni bölüme başlıyoruz. Bu yeni bölümde de dedektörle Mrs. T'nin bahçesinde bir şey arıyoruz. Ama bizim de ne işimiz var ya dedektörle Mrs. T'nin bahçesinde. Mrs. T çok fena. Bak nasıl bir tuzak kuruyor bak. Bu dikenli top gibi bir şey var orada. O onu attı fırlattı. Dedektörümüzü bozdu. Bak bir de gülüyor pis pis. Sen görürsün gününü. Biz sana neler yapacağız. Dur bak. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun Neslişah Yusra?
Biliyorum.
Şimdi çok farklı bir şaka yapacağız. Yine, yine, yine. Evet. Şimdi buraya girdik. Mıknatıs alacağız şuradan. Bak mıknatısı hop aldık. Mıknatısımız ay ay kaza geçirdik. Küçük bir kaza. Yukarı çıkmamız lazım şimdi. Merdivenler çok iyi bu konuda. Şuradan girelim. Daha kolay. Çünkü orada bir sandalye var. Onu almamız lazım. Bu sandalyeyi alalım çünkü bununla bir dolabın üstüne çıkacağız. Evet, aldık sandalyemizi de ne tarafa gidecektik? Ya da Mrs. T nerede acaba şu an? Bizi görür mü? Bekleyelim mi? Nereden çıkacağı belli olmuyor ki şu an nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Şuraya koşayım hemen. Neresi burası? Burada bir yerde miydi? Yok, burada değildi. Ne yapacağız biz? Hangi odaya girecektik? Mrs. T'nin odasına mı girecektik?
Ay nereden geldik biz? Aa bak bak bak. Şunu almamız lazım. Büyüteç var ya, dedektif. Hani sen oynuyorsun ya böyle dedektiflik. Ha, o büyüteç bize lazım şimdi. Onu aldık. Şimdi de şeye gideceğiz. Bir tane halat bulacağız. Mrs. T de bahçede havuzlu yerde bak spor yapıyor, görüyor musun?
O havuza da alsın, teyüşün ağzına sokarsın.
Spor. Spor. <laughs> Güzel plan, evet. Sandalyeyi buraya koyduk. Mrs. T'nin odasında şu halatı alıyoruz. Büyüteci yere atalım. Halatı da onun üzerine ekliyoruz. Evet, sonra onu alıp bahçeye ineceğiz. Evet ama önce bir şey vardı, bir tane banyoda şampuan var. Onu alalım mı?
Hı hı.
Aynada kendimize bakalım. Baktık, hadi gidelim. Gidiyoruz. Mrs. T nerede? Aşağıda bir yerde. Bak aşağıda resim var ya.
Suyunun abdesti, mıknatısı abdesti, bir çeşit yaptı.
Hepsini birazdan göreceksin. Bir de bize merdiven lazım da. Mrs. T bir gitseydi nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nerede? Buraya mı geliyor? Nereye geliyor? Yok, gitti oturdu oraya. Aa, biz şimdi orada gitsek bizi görür. Ne yapsak acaba? Nereden? Aa, geri kalktı, dur. Kalktı nereye? Televizyonlu odaya mı gidiyor, dışarıya mı? Galiba televizyonlu odaya gidiyor. Biz şuradan çıkalım mı?
Aa, yukarı çıkıyor.
Hii, yukarı çıkıyor. Ay, kaç kaç kaç. Evet, o zaman biz şuradan, ay görmesin bizi. Ay, dur, şurada merdiven var. Dur, şu köşedeki merdiveni almamız lazım. Onu da aldık. Evet arkadaşlar, hala abone değilseniz lütfen abone olunuz.
Ve abone ol ve like çekin.
Like. Evet, like'a tıklayın diyor. Biraz anlaşılmasa da ben anlıyorum. Evet. Şimdi burada merdivene çıkıyoruz. Ağaç, ay ay atlayamıyorum. Atladım mı? Oldu mu? Şimdi şunu evet astık oraya, bakın. Büyüteci oraya astık. Ne oldu? Şuraya mıknatıs koyacağız. Şu, tam şurada bir yere koyacağız. Dur, kırmızı işaret çıkar birazdan. Heh, buraya koyduk. Bak şimdi ne oldu?
Ne oldu?
Güneş büyüteçle güneş yansıdı, eritti orayı. Şimdi şampuanı döküyoruz. Ayağa kayacak. Biz kaçıyoruz. Bu arada videomuzu burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Ve de hoşça kal.
<laughs> Evet ve de hoşça kalın. <laughs> Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burası birazcık donuyor sürekli ama niye bilmiyorum. Görüşmek üzere.